Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek hadis-i şeriflerini dünyamıza ve ahiretimize ışık tutan o güzel sözlerini hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm yasaklar bölümü. Bugünkü okuyacağımız bölümde ticarette bazı yasaklar var. Piyasayı böyle kızıştırmayla, piyasayı artırmayla, ekonomik hayatı zora sokmayla alakalı yasaklar var. Onlardan bir demet hadis-i şerifi birlikte tefekkür edeceğiz inşallah. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Enes radıyallahu anh tarafından rivayet edilen, onun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hal ve hareketlerinden, sözlerinden bizlere naklettiği şudur. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en yebi'a hadurun libadin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehirlinin, köylünün malını satmak için böyle bir aracı olması, komisyonculuk yapmasını yasakladı. Ve inkâne ahâhu li ebihi ve ümmihi, hatta onun kardeşi bile olsa onu yasakladı. Yani buradaki özellik şu, yani köylünün, üretenin zarar görmemesi ve arada komisyonlar yüklemek suretiyle şehirdeki o piyasayı da yükseltmemesiyle alakalı. Yani köylü zarar görmesin, aracı da çok fazla fiyat yükleyerek piyasayı şişirmesin ve halk da çok rahat bir şekilde alışverişini yapsın, fahiş fiyatla alışveriş yapmasın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu ta 1400 sene öncesinden ikazlarını yaptı. Şimdi bunu biraz daha detaylandıralım.
La tetelakku sila'a hatta yuhbada biha ilel esvak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh rivayetiyle böyle pazara getirilen malları yolda geliyor, daha çarşıya gelmemiş, daha çarşıya gelinceye kadar yolda karşılamayın diyor. Niye? Çünkü çarşıya gelecek, orada fiyatlar belli değil mi? Piyasaya göre o da ne kadar satacaksa ona göre, ama yolda karşılandığı zaman ona fahiş fiyat verme olabilir, yükseltme olabilir, tekelleşme olabilir ya da alıp onu stokçuluk yapabilir, peyderpey piyasaya arz etme ve malın böyle pahalanması vesaire falan olabilir. İşte bu tür durumlar İslam ekonomisinde üretici zarar görmesin, satıcı zarar görmesin, alıcı zarar görmesin, herkes huzurlu, mutlu, saygılı ve haklara riayet edici bir şekilde yaşasın diye. Tabi burada İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin şöyle bir ölçüsü var. Yani o aracılık yapan, simsarlık yapan, o köylünün malını alıp şehirde satan ya da yolda karşılayan insan gerçekten köylünün ya da efendim o üreticinin, getirilen kafilenin böyle bir zarara girmesini sağlamaz. Hak ettiği parayı ona verir ve üzerine fahiş bir fiyat koymaz ve şehirdeki insanlar da böyle rahat alışverişlerini yaparsa bunda bir sıkıntı olmaz. Önemli olan ferdin de hakkını gözetmek, toplumun da hakkını gözetmek. Mesela bunu şöyle de ifade edelim. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bir gün buyurdular ki: La tetelakkur rukbane. Özellikle bu pazara gelenleri yolda şehirliler karşılamasın. Efendimiz böyle buyurdu. Ve la yebe'u hadurun libadin. Şehirli köylüye böyle simsarlık, aracılık yapmasın. Hep bakıyoruz aynı şeyler değil mi? Yani bu konuyla alakalı çok fazla hadis-i şerif var. Mesela bunu okuduğum zaman Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn-i Mace'de, Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarının birçoğunda ekonomik hayat düzenlenmiştir. Böyle insanlara zarar verebilecek konularda yasaklanmıştır. Abdullah İbni Abbas bunu anlattığı zaman tabiinden Tavus dedi ki ya bu köylünün malını şehirli alıp satmasın, bu ne anlama gelir dedi. Bu sefer o da dedi ki burada simsarlık yapmaması, yani fahiş fiyatlar koyarak böyle piyasayı böyle kızıştırmaması yönünde o da onu açıklamış oldu. Şimdi bir hadis daha okuyalım bununla alakalı. Sonra geniş uzun bir hadis-i şerif var. Birçok yasağı da içeriyor ve ekonomik hayatla alakalı özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o ikazlarını görmüş olalım. Yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif bu. Yani şimdi bu hadisleri biraz peş peşe okuyorum. Niye? Ekonomik hayatı İslam düzene koymak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diliyle çok önemli kararlar, ikazlar, bir de yasaklamalar getirmiştir. Yani ferdin de toplumun da rahat etmesi için. Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? La yebi' ba'dukum ala bey'i ba'din.
Bazınız bazınızın efendim böyle satışı üzerine satış yapmasın. Adam satış yaptı, öbürüsü de geliyor diyor ki ya onu alma bak gel sen benimkini al, ben ucuza veriyorum. Ya bu sefer ne oluyor? Bu yani çok ahlaksız bir şey. İşte İslam bunu yasaklamıştır. İşte ben daha ucuza veririm, ben daha kaliteli veririm, şöyle veririm, böyle veririm. Zaten öbürsünün alışveriş zaten olmuş, bitmiş. Sen de onun üzerine yapıyorsun. İslam bunu yasaklamıştır. Daha vela yahtub ala hıtbeti ahihi. Bir de bir kimse bir kıza dünür gönderdi. Ya onun üzerine dünür göndermeyin diyor. Ya dur, değil mi? Göndermiş. Şimdi bu da nedir? Bu da ahlaksız da bir durumdur. Yani delikanlılığa da sığmaz. Şimdi bir onlar bir gitsin bakalım. İlla en ye'denele, şayet onlar izin verirse o zaman kız görmeye gidebilirsin diyor ilk gidenler. Dolayısıyla burada netice ne var? Yapılan bir işi bozmama var. Dolayısıyla böyle bir bozma işi olursa, onun baktığı kıza biz de gidelim bakalım, biz de isteyelim denirse ya da bir kimsenin yapmış olduğu bir alışveriş satışın üzerine biz de bir satış yaparsak ne olur? Kimse kimseye güvenmez. Sahtekarlık olur. İnsan sadece menfaatini düşürür. Dolayısıyla insan insanın kurdu olmuş olur. O toplumda da yaşanmaz. İşte İslam yaşanılabilir bir toplum olsun diye bu tür ilkeleri beyan ediyor. Bakalım Ukbe İbni Amir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir başka hadis-i şerifte de Efendimiz bu konuyu daha farklı bir açıdan, yani nasıl bu konulara riayet edelim, Efendimiz'i dinleyelim, Allah'ın emirlerini yerine getirelim diye daha vurgulu, daha çarpıcı ifadeler kullanıyor. Efendimiz buyurdular ki söze şöyle başladılar. El mu'minu ehul mü'min. Mümin müminin kardeşidir. Bitti. Kardeş kardeşe kazık atar mı? <laughs> Atmaz, atmaması lazım. Böyle bir ilkeyi koydu Efendimiz. Bunu dedikten sonra fela yahillu li mu'minin en yebta'a ala bey'i ahihi. Bir Müslüman böyle bir başka kardeşinin üzerine böyle bir satış yapma, satışın üzerine satış yapması helal olmaz dedi. Ne oldu? Haram olur. Dolayısıyla mümin kardeşimizdir. O kardeşimizin satışı üzerine satış yapmayacağız. Onun oyununu, işini bozmayacağız. Daha ve la yahtub ala hıtbeti ahihi hatta yedere. Bir de dünür gönderilmiş bir kıza biz de ona dünür gönderilirsek bu da helal olmaz diyor Efendimiz. Hatta ta ki o kimse terk edene kadar, tamam sen bakabilirsin diyene kadar. Şimdi biraz fazla okudum hadisleri, bilerek okudum bunları, peş peşe okudum, biraz da hızlı hızlı okudum. Yani bir kuş bakışı, duruma bir bakalım. Yani bunların daha detayları var. Burada örnek olarak birkaç tanesini aldık. Demek ki İslam bizim menfaatimizin dinidir. İslam bizim huzurumuzun dinidir. İslam bizim mutluluğumuzun dinidir. İslam yeryüzünde insanlar huzurlu, mutlu nasıl yaşanması gerekiyorsa kurallar beyan edilmiştir. Hem Kur'an-ı Kerim hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı hayata tatbik etmek suretiyle mümince bir yaşam, Müslümanca bir yaşam nasıl olmalı bunu uygulamıştır. Dolayısıyla bize düşen de nedir? Hani asr-ı saadet, asr-ı saadet diyoruz ya, asr-ı saadet böyle huzurlu bir devir demek, mutlu bir devir. Ne zaman? Efendimizin yaşadığı dönem. Şimdi O dönemi biz de yaşamak, Efendimizin zamanında yaşamak istiyoruz ya, hani keşke biz de o zamanda yaşasaydık, sahabe olsaydık. Tamam, o zaman yaşayamadık. Allah bizi bugüne gönderdi. Bugünün sahabesi olalım. Dolayısıyla Efendimizin sözlerini sahabe nasıl hayatına tatbik ettiyse biz de öyle tatbik etmeye çalışalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubini İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Şimdi gelelim Efendimiz neleri yasaklamış onları da görmüş olalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif bu. Ebu Hureyre radıyallahu anh kimdir? En fazla hadis rivayet eden sahabidir. Onun için hadis inkarcıları, KUR'AN bize yeterciler, hadisleri reddedenler, sünneti reddedenler en fazla hadis rivayet eden Ebu Hureyre'yi itibarsızlaştırırsak böyle sünneti de gözden düşürürüz, dini de düşürürüz diye düşünüyorlar. Zaten sünnet inkarcının, hadis inkarcının bir ileri aşaması KUR'AN'ı kafasına göre yorumlamak ve KUR'AN ayetlerini inkar noktasına gelmektir. Maalesef ülkemizde de bunun örnekleri var. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ebu Hureyre gibi sahabelerin yollarından giden kullarından eylesin. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yebi'a hadurun libadin. Biraz önce okuduğum hadisler gibi aynı. Efendimiz şehirlinin, köylünün malı için bir aracılık komisyonu, simsarcılık yapmasın dedi. Yani piyasayı yükseltmek için aracı olarak fazla fazla fiyatlar yükselip hem de üreticinin böyle ürettiğinin karşılığı tam vermeme, piyasayı yükseltme, şehirde bulunan insanların da efendim pahalı pahalı alışveriş yapmaları gibi ya da efendim depolayıp peyderpey ortaya çıkarma, böyle fiyatları yükselterek işte bütün bunları Efendimiz yani bütün bunlar olmasın diye bu işi yasaklamıştır. Sonra Efendimiz şöyle buyurdular. Ve la tenaceşu. Müşteriyi kızıştırmayın. Şimdi müşteri kızıştırma oluyor ya, böyle ya bak gel burada daha ucuz, burada daha kalitelisi var, burada şöylesi var, böylesi var. Böyle müşteri kızıştırmak caiz değildir. Bu haramdır, günahtır. Yine Efendimiz devam etti. Ve la yebi'ar raculu ala bey'i ahihi. Hiçbir Müslüman bir başka Müslüman kardeşin satışı üzerine satış yapmasın. Ya o iş yapmış, bırak. Almış artık yani. Yok sen bırak onu, gel benden al. Olmaz. O anlaşmayı boz, ben anlaşma yapalım. Ben sana daha uygun veririm, şöyle veririm, böyle. Olmaz. Onu önceden yapacaktın. O gitmiş oraya, anlaşmayı yapmış. Bu da nedir? Bu da haramdır. Kin, nefret meydana getirir bunlara uymadığımız zaman. Daha ve la yahtub ala hıtbeti ahihi. Bir Müslüman bir kıza dünür gönderdiği zaman bir başkası ona dünür göndermesin. Artık onlar işi bittikten sonra evlenirler de evlenmezlerse, artık evlenmezlerse o zaman dünür gönderebilir kişi. Yoksa bunlara uyulmadığı zaman ailede, sokakta, toplumda huzursuzluk olur. Sonra Efendimiz çok önemli bir konuyu da ifade etti kadınlarla alakalı. Tabii yine erkeklerle de alakalı. Ve la tes'elil mer'etu talâke uhtiha. Sakın ola ki bir kadın bir başka kadına efendim böyle boşanmasını istemesin. Niçin?
Littek fe ma fi inaiha, yani o boşansın ben evleneyim. Yani onun kabındaki evlilik nimetini kendi kabıma aktarayım demesin diyor Efendimiz. Yani bu yapılıyor mu? Yapılıyor maalesef. Dost ediniyor yani kişi. Yani bu da haramdır, günahtır, zinadır bu. Yani beraber çıkıyoruz diyor, beraber kalıyoruz diyor, sevgilim diyor, şuyum buyum diyor. Ne oluyor? Bu sefer bunlar haramdır. Bu sefer dost hayatı edinince ne diyor o dostu? Sen diyor hani diyor karını boşayacaktın, hani boşayacaktın, hani boşayacaktın. Kadın da kadının kurdu olmuştu. Allah gösterir. İşte bu nedir? Bu haramdır, günahtır. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi Müslümanca yaşayan, Müslümanca vefat eden ve Müslümanca ahirette muamele gören kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarılan, Efendimiz'i örnek alan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla yaşayan, ahlakıyla vefat eden, ahirette de Efendimizin şefaatine nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu dualarımızı, ibadetlerimizi, kulluğumuzu dergâh-i niyesine makbul eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizi, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, haya ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten vatanımızın ve milletimizin ve ümmeti Muhammed'in selameti için ve hasreten Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün ve bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için ve hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.